Ya.
Sen söyle bakalım ne diyor? He?
Bir şey olmaz diyor.
Orkinos Morkinos. Evet çok bilmiş Murat Bey. Doğalgaz bu mevsimde 2025 yılının e, yani tam aya çıkacak zaman nasıl oluyor bu doğalgazı kestirebiliyorsun?
Aynen.
Bunu bize anlatır mısın?
Ben sana, ben sana demedim mi bir şey çıkacak diye.
Çıkacak dedin zaten. Evet. Kral. Bak oğlun ne diyor? Niye bunu böyle getirdin diyor. Niye bir şey giydirmedin üstüne diyor.
He.
Üstüne diyor niye bir şey giydirmedin diyor.
Ya boş ver bir şey olmasın.
Bir sinir. Niye sinir biliyor musun Murat Bey?
Bırak boş ver.
Hayır niye biliyor musun?
Oynama tamam.
Bir sigara verdik günde.
Tamam daha iyi işte boş ver.
O yüzden.
Hiç verme hiç.
Keşke
Hiç verme.
bir tane sigara verdim diye böyle maalesef. Efendim? Tabii. Baksana. Anam amcam amcamın sesi geldi.
E, kaçtı buna.
Kime?
E, kaçtı buna.
Ha. Evet, ele, ele gıcık olmuş. Niye gıcık olduysa?
Şuradan bir baksana.
Aa.
Sus!
Bağırma.
Nereye bağırıyor?
Bağırma bebek.
Sürpriz yaptım sürpriz.
Ha sürpriz mi yaptın?
Hı.
Tamam. Sürprizini o zaman alalım. Bir kenara koyalım.
Gelsene bir.
Niye?
Gel.
Tamam bir dakika buraya gelsen mi?
Sana bir şey gösterecek çocuk.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ne göstereceğim bana?
Gel işte.
Tamam bir, bir dakika bir konuş benimle. Konuş benimle. Konuş benimle. Tam ne?
Dolapta sürpriz var.
Ne sürprizi var?
Sürpriz var işte gelsene bir.
Yemek mi? Yiyecek mi?
Hiçbir şey değil bir tatlı bir şey.
Hani Yusuf gelmedi.
Efendim bir daha söyle.
Gel tatlı bir şey gibi.
Ama senden daha tatlısı yok ki burada.
Gel bir gel gel bir.
Tamam bir, bir dakika bir şey söyle.
Ya altıda çıkıyor baba.
Beni bizi aradı ya biz.
Altıda çıkıyor.
Ta, bizde senden daha tatlısı yok ki bu hayatta.
Saat altı değil mi?
Bilmiyorum ki kaç saat.
Hmm.
Sen çok mu tatlı bir çocuksun?
Evet hadi gel o zaman.
Nerede ama?
Ezan okunması
Hangi
Dolapta bak.
lazım ya.
dolapta?
Gel gel.
Buzdolabında mı?
Buzdolabında.
Bir daha gösterir misin bir daha?
Ben de şunda.
Ağzına
Şu
Yalvardım cumartesi
sağ.
şu şu.
gelecekler.
Of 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 of.
O bu da mı yok yani?
Berkuş'a yine pastalar.
Yok sade biziz.
Evet tıknaz yine baksana. Dürümler mümler. Seninki aradı bizi.
Neredeymiş kaçaklık?
Gel bir.
Ocağın orada.
Erkek bizi aradı. Yusuf. Am-
Ha, o da banyo yapamayacak.
Beni bekleyin dedi de.
Eyvah. Eyvah.
Demek döner yapıyorsunuz bizi çağırmıyoruz ha.
Banyo yapamayacak o şimdi.
Hilal Hanım.
Çocuğu düşünmedi. Keşke sizin orada yapsaydı banyoya.
He?
Çağırdık da işte.
He Sinan?
Vay be nasıl çağırdınız? Biz kendimiz çağırttırdık.
Ama döner yapacağım elimde yoktu ki. Yemek yapacaktım.
Ya sen ne desen haklısın kral.
He.
He, oğlun evi de olsa habersiz gelmeyeceksin gördün mü?
Yok.
Bak döner yapıyorlarmış bizi çağırmamışlar.
Gelin demiş ya ya şeyde yazmış ya.
Ah babama.
Sonra da mecbur
He, bu adam orada aç mı? Açıkta mı?
Amca amca.
Ben kovamam
Efendim amcam.
Ay, bu tavuk.
Tavuk. Tam fazla verme.
Tavuk.
Ne?
Bu tavuk.
Var
Tamam.
Gerçek tavuk.
Dedeye vereceğim bunu.
Ve de bu.
Eyvah eyvah.
Adam çok
Üstüne de kıl var.
Amca.
acıkmış.
Sana iki gün yeter anladın mı?
Şunlardan da sıkacak mısın?
Yok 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 bir onları sevmem ben bağırsak.
Vay be.
Al.
Bağırsık gibi mi diyor. Peki bir şey soracağım. Be- Berkay'a da yapacak mısın bu aynısından?
Başla.
Hangisinden?
Aynısından sen de mi
Ya açsana sen.
O pastadan mı?
yapacaksın? Hayır bu hamburgerden sana, sana da yapacaklar mı?
Ben ama.
Yok ondan yapmıyorlar. Sadece bunu.
Tamam o işte hamburgerden yapacaklar mı sana da? Bence Berkay yapma. İkisini ben yiyeyim.
Ölmüş
Birini de Ela yesin.
Hmm.
Olur mu?
TOKİ'ye başvuru yaptım. Telefonuma mesaj gelecek. O mesajına Ziraat Bankası'ndan
O zaman şöyle yapalım.
Ne yapalım?
para yatıracağınız.
Bunu ele alsın.
He?
TOKİ'ye başvuru yaptım TOKİ'ye.
Bunu ele alsın.
He.
Bunu amcam alsın.
Başvuru yaptım. Telefonuma mesaj gelecek. O mesajından Ziraat Bankası'na 5000 lira yatıracağınız.
Bunu ele alsın. Bunu da dur.
Ay.
Yok ben gitmem de yapmam da.
Bunu, bunu da Ela'ya.
Murat sen yap o zaman nasıl yap?
Bu olmayınca olmuyor, olmuyor.
Bunu da bunu da mamama koy. Koyacağız.
Hesap sahibiyle beraber Ziraat Bankası'na gidecek diyor.
Buna ne kıyafet giysem acaba?
Hayır.
Amca.
Otur
Gitmem de yapmam
Şimdi
düşünürüz onu.
da.
Niye gitmiyorsun?
Ver bardakları ver Berkay.
Benim evim ocağım olmaz gayrı.
de
Şu deli olacak hareketlere bak.
Yusuf'u alacağız Yusuf'a Yusuf'a.
Ya sen olmasan çocukların biri ne olsun?
Ha. Yusuf aslında olur lan.
Yusuf'a niye
İyi tamam be.
Ya başvuru yapsın bu işte.
olmuyor bilmiyorum ben ya.
Yusuf, Yusuf'un şeyini yapın.
Berna dedi ki herkes evden iki üç kişi oluyorlarmış
Lan üç tane
Ya şu
dedi.
kaldı ne yediniz?
kamerayı kapat da bir şeyler konuşacağız ya.
Abo.
Şu ekmekleri ver bu tarafa. Herkes.
Hadi hadi kapat şunu.
Güzel mi? Kral, afiyet olsun.
Dedikodu. Bunu sen mi yaptın?
Bu bu acıkmış herhalde.
Bunu annem yaptı da ben lavaş yemeyi düşünüyorum.
Bunun siniri bu.
Ben de lavaş.
Sinir o ya acıkmış bayağı.
İyi ki almışım.
Ha, acıkmış pilav gibi bak.
Hmm, Baksana ekmeğe yüzüyor. Az koy bile demiyor.
Vallahi yiyor diyor.
Dur ya.
Nasıl yiyor deden?
Ne yapayım ben bunu şurada doğrayacak yer yok.
Berkay'ım deden, deden, deden nasıl yiyor Berkay?
Berkay baktı kaldı dedi.
Evet sen niye yapıyorsun?
Nasıl yiyor?
Ben herkes kendi al.
Ben lavaşı çok seviyorum.
Ben de güle sen de şu oluyor.
Herkes kendi nasıl alacak?
Esra bak bak nasıl yapıyor ya.
Siz kızlar kendiniz alın tabii.
Dilini nasıl yapıyor?
Acıkmış lan adam sus. Bırak.
Öyle mi yiyor Berkay?
Ben de şöyle yiyorum. Normal
Biraz şu şeyi tabii.
Dolma.
yiyecek gibi. Bak şu, şu.
Tamam.
Normal bu.
Berkay.
Bu normal ha.
Sonra da sonra da sabile böyle yiyor.
Yani birazcık daha bardak lazım.
Ketçap, mayonez.
Dedem böyle yiyor.
Ben yemiyorum.
Bak bak bak
Neden?
Ben ekmek yemiyorum.
bak.
Böyle.
Bak bak
Ben böyle yiyeceğim.
Saçmaladı iyice ya.
bak bak. Baksana bir.
Tavuk yiyeceğim ben sadece.
Ee, sen bak bu
Nasıl istersen
Ela.
dedem dedem.
öyle.
Tıknazı görüyor musun? Vallahi yapmış ha.
Doğal gaz Bu arada bu
Tıknaz vallahi bir şey biliyor bu işi.
Hı.
şey doğal gaz olmayı ne kadar kötü bir şey
Şeyle.
Tabii
ya.
Tıknaz dün e, şey
Hayat bitmiş.
kemik mi?
de yaptı bize. Ne yapmış Sela?
Keşkek.
Bu kemik değil.
Keşkek de çok güzel.
Keşkeyi ben bitirdim.
Bu neyle?
Esra gibi. Bir tencere keşkeyi ben yedim.
Yedin mi? Afiyet.
Babaannenin de tarifini alsın.
Bunlar yemedi. Baba.
Yarına yemek.
Ne var?
Makarna var.
Aynısı da yaparım. Gördün mü?
Kız bu ne oğlum?
Yarım tabak pilav var.
Pilav nerede var ya? Pilav bitmedi mi o pilav daha?
Ben yedim az.
Pilav diyor ki.
Cacık bitti mi cacık?
Daha var.
Yine salatalık, salatalık tıkamış.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Cacık güzel olmuş diyor.
Oraya salatalık nasıl girdi ya?
Bunda salatalık var ya bu
Oh.
Yoğurdu az ama ya.
sosta.
Ha.
Ben yoğurdu çok şey.
Evet Berkay'ın doldurduğu e, lavaş mı bu? Hamburger mi? Ne bu? Malzemeden hiç çalmamışsın ha. Hiç. Babanın malı gibisin. Yani babanın malını yer gibi yiyor. Seni şey lokantacı yapalım mı lan? İster misin? Niye? Dur.
İşte.
Daha hala yiyor babam. Daha.
Oğlum.
Hala oradan et yiyeceğim diye uğraşıyor.
Siz alıyor musunuz? Şimdi adama kalmayacak. Onun hesabını yapıyor.
Aa ama dur bir dakika. Yusuf geliyor Yusuf. Vallahi Yusuf geliyor.
Yusuf'a yok.
Sonra koydum.
Oturacak var ya. <laughs> Yabancı aynı şeyler gibi ha.
Bu senin anne.
Deden do- doydun mu? Kral hadi o bitecek. O bitecek kral.
Neyse biraz sonra yesin. Koy tabağa.
Bırak yiyorsa yesin canım.
Yiyecek. Yapacak bir şey yok.
Aynı lokanta gibi ama zarar gider.
Çok mu koymuşum? Can biz burada biz bizeyiz.
Biz bizeyiz diye koydu baba sen de var ya.
Biz yiyoruz. Niye zarar edelim? Onu mu düşüneceğiz?
400 bin lira bunun bir tanesi.
Ne yapalım dedi şimdi.
Buradan da çalsaydık.
Nerede?
Bırak.
Biz, sen de sen e, yarım parasını ver.
Bizim oraya da açıldı. 225 lira.
Hmm. Gidiyorsun demek ki.
Yemiş.
Tantunici ya.
Geçen gitmiş. 400 lira. Yemiş yemiş adam demiş 400 lira. Vallahi yemem demiş.
Eyvah.
200 lira alıyorsan al. Amca demiş öyle şey olur mu? Hiç vermez o. Olmaz demiş. 200 lira alıyorsan alın. Ben de diyor ki bundan sonra yemek yediğin zaman sor yemeden.
Hayır sürpriz veriyor.
Vallahi gözlerim cam gibi açıldı.
Verdin mi?
He?
Verdin mi?
Ya ne sevmesi?
Verdin mi verdin mi? Parayı verdin mi diyor.
Verdim şey yok.
Dur.
200'den fazla vermem dedi.
E haram olur baba.
He?
Adamın hakkını vermen lazım. Haram olur.
Yok para 200'den fazla vermem dedi.
Ama haram olur haram.
Tamam bir seherlik öyle olsun amca dedi.
He.
O da bir dönere 400 lira mı olmuş ya?
Garson almadı.
Yemek isteyen varsa gelsin.
Garson kızmış buna.
Mal sahibi dedi.
Ne yedin ki?
Tamam bir seherlik böyle olsun amca.
Ne yedin?
Ya canım istedi işte. Kör şeytan.
Neydi o? Ekmek arası mıydı?
Yok ya.
Tombik.
Kuşbaşı gibi bir şey. Sulu.
Ha, tac, sacın üzerinde mi yapıyorlar? Ha tantuni yemiş.
Ee,
Evet bak dedim ben.
Dün bir kel yani yarım kelle paça yarım eee işkembe yedim kaç para olabilir?
Burada mı?
Kaynarca'da.
Bilmiyorum ki. Yüksek.
330 bin lira para verdim.
Amerika'da bir dedim.
330 TL.
Bin lira.
Dün
Berkay önündekini yesen.
İşkembeyle yarım işkembe yarım kelle paça çorba içtim.
Önündekini ye.
Yarım yarım koydu ikisinden de. 330 lira para verdim.
Bak Boyabat'ta bir tane kelle paça içtim.
Ay Yusuf'un şey yapmayı unuttum.
Bir tane pilav. Bir de mantar yemeği. 260 lira para verdim.
Boyabat ucuzdu ya.
Ucuz canım.
Peçete mi?
Ha bundan beraber içtik biz beraber 230 lira verdik buradan.
Oo! Yusuf ağam hoş geldin ağabeyim. Kusura bakma seni bekleyemedik. Çünkü tavuk var dediler. Koşa koşa geldik. Sana kalmasın diye. Çünkü senden bize kalmazdı. Ne yapalım abi?
Hemen hemen banyoya gir.
Abi nasıl banyoya girecek çocuk?
Nasıl girecek banyoya?
Abim, abim, abim,
Su ısıtsın anne bana.
Esra.
abim,
Su
Abim mi?
abim.
soğuk oğlum su soğuk.
Abim.
Kombi çalışmıyor.
İşine geldiği gibi.
Abim evet dinliyoruz.
Borçtan dolayı gazı kapatmışlar.
Amca bir gün, bir gün şey oldu. Oradaki, oradaki şey var ya.
Ay nasıl koktu.
Suyu açma sakın. Yüzünü yıka, elini
Dur şimdi şunu.
Murat su
aranmayan sil.
Şunu.
vereceğim ona dur yıkanacak orada leğenle şey yapacağım.
Em, amca oradaki, şuradaki var ya şuradaki.
İyi o zaman tamam.
Harbiden ya.
Evet.
Onun anne, onun adı neydi arabası ya? Sabah gelmişti bir adam.
Allah'ım ya.
Kafaya bak Allah razı
Ne? Ne?
Kombi kombi. Ha, kombici ha.
Kombi kombi. Aa kombi.
Ha. Evet.
Kombici,
E bunları neyle
Evet.
kombici makine vardı.
yaptınız?
O, ocağının fırını yanmıyor.
Fırın fırın.
Ya yanmıyor ama.
Ceylan'la mı?
Yanmıyor. Yanmıyor.
Sana tablet alırsam bir gün tableti Berkay'a versem mi kendim mi kullansam? Bence bence de ya.
Kendin kullan ya. Berkay'a verme. Boş ver.
Aynen bence de hiç gerek yok.
Yani tüpün görmediğini Ceylan görüyor.
Ben de Berkay'ı alırım o zaman.
İşte.
Ve Ceylan da yemek de olur.
Oo, kıyamam. Nasıl biliyorsun değil mi? Annem annem ben sana yiyeceğim.
Olmuyor.
Bir tanem.
Olmuyor mu?
Amcası söz verdi verecek.
Evet ben söz verdim ona. Ela'ya tablet alırsam bu tableti ona vereceğim diye söz verdim ona.
Bak.
Evet.
Yazık kokuyor bacaklar. Şu kapıyı aç.
Vallahi billahi.
Zehir.
Yemin ediyorum şey var ya bu. Mutant geçirmiş.
Tıkadı. Harbiden. Şunu bir kapat.
Acayip bir koku. Ben bilmiyorum ki nasıl bir koku bu ya.
Mutant ki.
Diyorum ki oğlum bak oraya giderken çalıştığın çorabı bırak orada. Temiz giy gelirken gel.
Orası zehirlensin birazdan.
Hayır o çorabı getirsin. Giyerken kendi ayakkabına iyi bir şey giy.
Bu çorap mı vücudu mu ben anlamadım bu işi ya.
Ne bu ya? Her akşam mı banyo yapıyor?
<laughs> Tabii her akşam. Adam yağ kokuyor.
Kokuyor kokuyor.
O bize Yusuf Ela ikimize sinir olmuş.
Üstü kokuyor ne kokuyor bilmiyoruz kokuyor.
Bana daha demin bağırdı. Sen karışma her şeyine diye.
Yağ mı bulaşıyor buna ne yapıyor bilmiyoruz.
Bu yarımını bari.